Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizlerle beraber pratik bir pasta yapacağız. Yarın misafirlerim var. İşten geldim. Ee, şimdi onlara yarın bir şey yapmak istiyorum. Ee, hızlı, pratik olsun diye pratik bir pasta yapayım dedim. Emin olun çok <laughs> pratik bir pasta olacak. Çünkü hazır kek falan kullanacağım. Sizler için de bence pratik, kolay bir tarif olur diye düşündüm. O yüzden de video çekmek istedim. Şimdi isterseniz hemen bir malzemeleri görelim. Evet, malzemeleri gördüğümüze göre başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi kelepçeli kek kalıpları var biliyorsunuz. Ben bu kek kalıbının alt zeminini çıkardım. Bunu kullanacağım. Bunun üzerinde yapacağım pastamı. Şimdi kekimi alayım. Şöyle bir kek almıştım. Ee, bu keki bir açayım. Geliyorum hemen. Şimdi kekimi açtım. Hemen bu arkasını çevireceğim. Şöyle çıkaralım bunu. Evet. Bunu atmıyoruz çünkü şu parçayı buna koyuyoruz. Evet. Şimdi keki ortadan ikiye böldük. Şimdi bunu birazcık sütle ıslatalım. Hemen şöyle sütümüzü açalım. Şimdi hem beni hem e, keki görmeniz birazcık zor olacak. Tek başıma çektiğim için videoyu. Buradan da Serdar'a artık laf edersiniz. Ee, o yüzden keki gösteriyorum. Şöyle kaşık yardımıyla direkt bardağa da dökebilirsiniz de ben çok fazla gelir diye kaşık yardımıyla yapacağım. Bu şekilde keki ıslatıyorum. Diğerini de aynı şekilde ıslatalım. Şöyle biraz daha diğerine koymak istiyorum. Ona az geldi çünkü. Kardeş payı yapalım. Hop. Tamam. Yeterli olacağını düşünüyorum. Azıcık daha mı yapsam? Hadi azıcık daha yapalım. <laughs> Islak kek oluyormuş. Olmaz olmaz, bir şey olmaz. Yani kekin yumuşaması için bu çok daha iyi oluyor. Yani kek gibi değil de aslında pasta gibi olması için bu aşama önemli. Şöyle kenarlarına da hop, tamamdır. Şimdi bunu ıslattık. Şimdi bunun arasına e, ben pasta kreması aldım. Kakaolu bir pasta kreması aldım. E, bu kremayı yapalım. Hemen bunları kaldıralım buradan. Şöyle masamızın üstüne kaldıralım.
Şöyle benim kabım var. Bunun içerisinde yapalım pasta kremasını. Bunu da açıyorum. Şöyle içinden bir tane poşet çıkıyor. Bu poşetin tamamını dökeceğiz. Makasını alayım. Evet. Böyle kahverengi görüyorsunuz. Hepsini döktük. Bunu döktükten sonra bir buçuk su bardağı süt koyacağız. Süt kullandığım, süt için kullandığım bardakla yine aynı bardakla hemen süt koyuyorum. Şöyle bir bardak ve bir de yarım. Göremiyorum daha. Bunda da gramlar yazıyor. Çok iyi değil mi? Bakın göstereyim hatta size. Mesela süt. Süt için. Birazcık daha doldurayım. Tamam, yeterli. Evet, bir buçuk bardak sütümüzü döktük. Bu bardağımızı yine kenara ayırıyorum. Lazım olacak. Şimdi şunu, şu kapağını çıkaracağım. Şu kapağını takacağım. Mikseri kullanırken etrafa sıçramaması için hemen takalım. Doğru diyorum herhalde, mikser değil mi? Şöyle. Evet, çalıştıralım. Bakayım kıvamı olmuş mu? Evet, bayağı sert. Güzel. Bence olmuş. Size şöyle kıvamını da göstereyim. Şimdi alt kısmını alıyoruz. Bir de kaşık alıyoruz. Pasta kremasını arasına. Bunu da tutamıyorum ki. Bunun kaymaması için bir şey serelim altına. Şöyle. Hı, çok daha iyi oldu.
Bu şekilde içi arasını kapladık. Şimdi hmm, bu Antep fıstıklı drajelerden almıştım. Pastalar içinmiş. Aralarına biraz bundan koyalım diyorum. Ne dersiniz? Bence çok güzel oldu. Bakın. Çok tatlı. Bir tane bakmak istiyorum tadına. Hmm, harika. Efsane. Ay sanki süslüyorum Allah'ım yarabbim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani eşit koymak için tek tek koyuyorum. Çok çok olsun, bol bol olsun. Şu, şu kenarlarına da. Bu hatta dışarıda alıp yediğimiz bazı pastaların içerisindeki şeyden arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Ay bu gerçekten çok güzelmiş. Bundan alın, mutlaka alın. Gerçekten yani kahvenin yanında bile yiyebilirsiniz. Yani kahvenin değil, normalde de çikolata severseniz çerez gibi yiyebilirsiniz. Seveceğinize eminim. Çikolata seven herkes bunu sever bence. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakayım, şuraya da bir tane atalım. Tamam. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arasına da bunlardan koyduk. Şimdi diğer kekimizi üzerine kapatacağız. Zorlu bir kısım. Nasıl kapatacağız acaba? Şöyle. Hop. Allah Allah. Ne olur bölünme. Hı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Tamam. Hiçbir sıkıntımız yok. Yamuk değil. Çok güzel bir şekilde kapattık. Bununla da işimiz bittiğine göre şimdi krem şantiyi hazırlayalım.
Şimdi diğer kaba e, pasta kremasını yaptığımız için elimizde bu kap var. Buna da krem şantiyi yapacağız ama bu birazcık beni korkutuyor. Etrafa sıçrama olayında. Çünkü aslında derin gibi görünse de o kadar da derin değil. Neyse, şansımızı deneyelim artık. Şimdi krem şantimizin de bir tanesini kullanacağım. Sade benim krem şantim. Şimdi bunu açalım. Bir paketi boşaltıyorum. Bir de bu jelatini kullanacağım arkadaşlar. Bunun daha katı olması için. Ve ben bunu ne sanıp almıştım biliyor musunuz? Ay! Ben bunu jöle sanıp almıştım. Bugün bir baktım bu jelatinmiş. Yani daha kıvamlı olması için bunu kullanmak istiyorum. Buna yarım süt, yarım su bardağı süt koyuyorum. Ve jelatinimizi açalım. Jelatin de böyle renksiz bir şey arkadaşlar. Üstündeki tamamen bir kandırmaca. Yani onu jöle sanabilir insanlar benim gibi. Belki de benim gibi kaç kişi bunu jöle diye aldı. Ne bileyim, jelatin melatin. Jelatin sanki herkes biliyor. Kimse de bilmiyor bence. E, bilirler tabii ki ama herkes bilmez. MasterChef'te miyiz? Değiliz. <laughs> Uf, neyse. Hemen şunu da temizlemiştim ben. Evet, korkulu rüyam. Hadi bakalım, bismillah. Toz duman. Şimdi arkadaşlar bu krem şantiyi e, birazcık buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra tekrar açacağım kamerayı. Şimdi bunu da buzdolabından çıkardım. Birazdan şunları doldurup üstünü süsleyeceğiz. Ama önce pastanın üstünü kaplayalım. Şöyle. Yine pasta kremasıyla üzerine kaplayacağız.
Yine şunun altına bir şey koymamız gerekiyor. Evet. Havlum da kirlendi. Neyse. Evet, bu şekilde pastamızı kapladık. Şimdi krem şantiyi hazırlayalım. Şimdi krem şantiyi ben buna doldurdum. Şöyle ağzı kalpli olan ucu seçtim. Onu taktım. Bakalım ne olacak şimdi. Çok heyecanlandım. Bakayım şöyle bir ucuna kadar getirelim. Evet. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şunların aralarını çok fazla yaptım. <laughs> Ama olsun. Güzel oldu. Aslında ortaya da bir şeyler yapmak istiyorum ama ne yapayım? Şimdi şu fıstıklardan üzerlerine koyalım. Ya şu ortasını çok kötü yaptım ya. Orayı bir şekilde düzeltmem gerekiyor. Neden öyle bir şey yaptım? Keşke hep böyle yapmaya devam etseydim. Değişik bir şey deneyeceğim dedim işte. Mahvettim. Ama toparlayacağız. Kötü olmasına izin veremem. Hmm, nasıl, ne yapsak, ne yapsak, nasıl düzeltebiliriz? Şuraları şöyle yapsam daha mı çok batırırım? Ne kadar bundan kaldı? Buldum. Şu kısmı şöyle dolduracağım. Tamam. Sonra bunları da bunlardan koyacağım. Pastamız bitti.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen kötü yorum yapmayın. <laughs> Yapabilirsiniz, sıkıntı değil. Ee, daha mutfakta tabii ki daha zor şeyler. Bu biraz basit bir şey. Ee, daha zor şeyler yapabiliriz isterseniz. Yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa mutfakta onları da yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, onun dışında Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.